Şuradaki bataryayı takamıyoruz. Bu kolu çevirmemiz gerekiyor. Bataryayı taktıktan sonra tekrar kolu bu şekilde ayarlayabiliriz. Kolu bu şekilde çevirdiğimizde daha kullanışlı, daha sağlam çalışma özelliğine sahip oluyor. Şu anda kırıcı özelliğinde ve şu anda hem kırıcı hem delici. Şurada bir çalışırken led ışığı var, yanıyor. Bütün şarjlı matkaplarda da artık bu led ışığı kullanıyorlar. Şarjlı matkaplarda şöyle düşünülmüş oluyor. Hani kablosuz, elektriğin olmadığı bir yerde çalışıyorsunuz. Muhtemelen orası da karanlıktır hesabı yapılaraktan artık bu led ışık konuluyor. Işığı kapattığımızda led ışığı çalışma alanı ufakça bu led ışığın çalışma